Ağzımdan bayağı döküldü tabii bir de. Lan artık da.
Bu hanımefendi on dört Mayıs'tan sonra Hüdapar'ın muhabbetini biliyor mu?
Ee, kendisinin haberi olduğunu sanmıyorum efendim.
Siz ona deklar edin lütfen.
Ben konuşacağım.
Lütfen.
Kendisiyle konuşacağım.
Murat Bey bizi çağırdınız buraya, misafiriz. Tamam eyvallah, farkındayım bazı şeylerin ama
Çok özür diliyorum. Bir sonraki sefere giyim ve kuşamlarına dikkat etmeleri için rica edeceğim.
lütfen, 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 lütfen.
Ee, kendilerine bildireceğim. Çok özür diliyorum. Ee, hanımefendi giyim kuşamınıza lütfen bir sonraki sefere dikkat ederseniz çünkü
Olmaz. Mecliste arkadaşlar böyle şeyler görmeyeceksiniz.
<laughs> e, Türk aile yapısına uzak bir giyiminiz var. E, dengeleri bozuyorsunuz.
Bak dikkat ettiyseniz siz de görüş yüzünüze bakamıyorum. Şaka yapıyoruz bu arada, ciddiye alma.
Seni zaten blurlayacağım komple. Çünkü öyle oluyor.
Değdi bana, abdestim bozuldu.
Anasının a-
Hocam yani lütfen.
Benim yemek videolarına şey yorumu geliyordu. Muharrem İnce ile bira patates ne zaman geliyor? <laughs> McDonald's'ta çalışan bir kardeşimiz T O G için oy ver... Ne aman zaten seçim geçti, biz ne konuşuyoruz ki?
Aynen seçim geçti arkadaşlar. Yo belki ikinci turdayız şu an.
Nasip de varsa.
Aa ya boşuna sabahtan beri bir sürü gaf yaptık.
Aa.
O hanımefendilerin geldiği her yeri kesiyorsun, yok ediyorsun.
Ana. Videoyu biz çok yanlış zamanda çekiyoruz ya.
Çok yanlış zamanda çekiyoruz abi bence.
Ama yani bir görseydik önümüzü bir anda böyle galeyana gelip Recep Tayyip.